Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız videoyu geçelim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsınız. Ben şunu şuraya koyayım. Beni çok mutlu, mutlu etmiş olursunuz. Bu arada ikinci video. Benim için ama aradan 10 saniye falan geçti sanırım. Görüyorsunuz ne kadar çok çalışıyorum. Bir like'ınız yok mu? Daha önceki videoyu yeni bitirmişim okey. Bak vallahi söveceğim ha. Bu ne ya abi ya? Önceki videoda 3 tane yağmur yağdı. Bunda hay başlayacağım böyle işe. Her neyse. Bu oyun, bu bölüm daha doğrusu. Şuradan tasmaları al.
A few moments later.
Onlar için bu çukuru. Aa bak, saddle da var burada. Evet burada. Aa bu saddle'ı ya şey öldü herhalde. Neyse. Şu var yani tüccarlar. Onlar öldü büyük ihtimalle lamalarıyla birlikte. Zombiler gitti, lamalar. Zombiler gitti. Tüccara vurdu. Tüccara vurunca lamalar dayanamayıp sahibine vurulduğu için balgam atmaya karar verdi. Onlar da balgam attığı için öldü falan. Bir tane de olsa demirimin olması lazım. Bir tane. Evet, tam bir tane. Şunları ya da abi envanteri ben bir boşaltayım ya. Şunları bir boşalt yani. Çok fazla eşya var ve bu beni rahatsız ediyor. Benim buradan bir tane küreğe ihtiyacım var. Tamam, demir kürek iş görür. Bir tane daha varmış, onun canı az ama. Orada kim bilir ne? What? <laughs> Hani şeylerde çıkacaktı artık emerald'lar. Dağlarda falan çıkacaktı. Burası da dağ sayılır da yani çok da derin değil. Kaçıncı oğlum orası? Dördüncü blokta çıktı. Saçmalığa bak. Bunların var ya sadece zararı bize. Ya gider evde patlar ama böyle güzel bir yerde patlaması gereken bir yer oldu mu patlamaz. Faydası yok, zararı var bunların. Şöyle. Tamam zaten. Daha burada çıkılacak yer yok. Ben köylüleri getireyim. Zaten 2-3 tane köylü var da neyse onlar. Ben onları çiftleştiririm. Buğdayları verdiğimiz gibi. Gel gel gel. Seni ben bir alayım.
Hiç camla falan uğraşmayacağım bu arada, gerçekten başım bir tık ağrıyor. Bir tık değil, birazcık fazla ağrıyor. Hemen yapar çıkarım. Köylü dur. Köylü dur. Şuradan ben bir su alıp geleyim. Lan bir çık. Dur, buradan çıkarlar falan da. Sonra daha sıkıntılı. Buradan ver bana şeyleri. Bunlar buraya eker biçer bir şeyler yapar. Ben bunların varillerini falan da alayım yanlarına. Tarla yeter abi bunlara ya. Heh, aynen. Dik dik, aynen öyle. Çıkın. Hatta bakın ben sizin için. Burası artık sizin yerleşim yeriniz. Ben oraya yataklar falan da koyacağım daha. Niye koyulmuyor? Heh, tamam.
A few moments later.
Bir şey yok öyle bir durumda. Alın bakayım bunları. Şunları. Tamam. Abicim al şunu ya. Şimdi ben buraya sizin için varil bıraktım. İki tane. Bir tane fıçı bıraktım. Bakın abi, daha ne istiyorsunuz ki? Burada yaşamaktan yani. Memnun olmanız lazım. Ben bunlara bol bol yatak yapayım. Bunlar bol bol şey yapsınlar.
Bir saniye, ne lazım bana? Ha, yatak varmış lan. Tamam, şuradan ama şu fırını almam lazım. Lan ne? Geç içeri, geç içeri. Yolunu bile bulmuşlar. Aa, kaçan var mı ki? Bekle saya... Aa, kaçan. Var var var. Firar var. Geç. Geç. Geç, amına koyarım seni. Var mı başka kaçak? Ulan 2 saniye gözümü ayırmaya gelmesinden. 2 saniye yani. Ölürdüler. Ölürdü büyük ihtimalle. İşsiz bir de değil mi? Yok, balıkçıydı. Hiç utanmıyordu balıkçı. Al. Tamam. Şimdi bir tane şuraya bir crafting koyayım. Lazım olacak zaten burada crafting. Ver abi bir tane daha yatağa. Bir saniye. Hemen ben bir yatayım. İlk ben yatacağım vallahi, kimse kusura bakmasın. Ben yatınca ben akşam gündüz oluyor. Yoksa burada zombiler falan sizi yaşatmaz. Bakın orası beyazlar grup, burası sarılar. Ben gene bak ters bir şey yapmışım. Allah'tan sorun çıkmadı. Tamam, kaçak yok değil mi gene? Buradan toprakla ben sizin üzerinizi bir kapatayım. Yoksa siz kaçıyorsunuz falan, hem zombilerden de korunmuş olursunuz böylece. Bunların hepsi sizi korumak için bakın. Bir baskın gelse şu anda size hiçbir şey olmayacak abi. Daha ne ya? Böyle güvenli evim olsun. 40 tane baskın olsun. Oradan atlanılmıyordur değil mi? Ben gene de şöyle. Creeper gibi bir ses geldi, aman. Burada hiç creeper çekilmez.
Tohuma çevirelim. Alın bakayım şunları da. Onları kullanırlar mı ki? Yani baklava kullanılır bence. Yok, baklava değil. Neydi? Baklava mıydı? Neydi lan? Yok, baklava değil oğlum. Baklava değil. Bunun adı neydi? Bal kabağıymış. Baklava ne? Baklavası diyorum ben de. Tamam, buradaki delik de şöyle olsun. Sadece ben geçebilirim. Tamam. Burayı ben çok profesyonel bir parkur players'da ama şöyle geçer, buradan bunlara bir şey yaratırım. Tam da suya denk geldiği için hiçbir şey ekin bozulmaz. Ben bunlara birazcık tohum, patates tarzı şey yaratayım. Ölmesinler. Aa, ticarette mi yapabiliyor? Bir tane zümrüt diyor. Yok ya. Ya gerçi böyle de olmuş oluyor da. Siz bunları direkt alın. Ben hiçbir şey istemiyorum karşılığında. Sen de mi çiftçisin? Al sen de patates al. Tamam. Ben çıkayım buradan, nasıl çıkacağım? Neyse. Burada bitirelim videoyu da. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu video bir tık uzun oldu. Hepinizi seviyorum. Bay bay.